Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman ARSLANTAŞ'la Kur'an'ın anlamıyla buluşmak ismini verdiğimiz programımıza başlamış bulunmaktayız. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz. Evet, bugünkü dersimiz İnşallah Rahman Âl-i İmran suresinin 110. ayet-i kerimesinden itibaren olacak ki Âl-i İmran suresi 33 ila 35. ayetler arasında geçen İmran ailesinden söz eden Sure-i Celilemiz Medine'de hicretten 2 veya 3 yıl sonra indirilmiştir. Cem'an 200 ayetten müteşekkildir diyor idik. 109'a kadar, yani 110. ayete kadar genel bir özet verecek olur isek şu şekilde bahsediyor. 32. ayete kadar Allahü Teala'nın tarifini ve esmalarını anlattıktan sonra Kur'an'ın tarifini yapıp daha sonra müminlerin tarifini yapıyor. Aynen Bakara suresinin başı gibi. Ve daha sonra müminler Allah'ın dinine tabi olduğu sürece Allah'ın desteğinin ve yardımının onun yanında olduğunu beyan eden ne yapıyor? Ayetlerle müminlere maneviyat veriyor. Ve 32. ayetimizden sonra ise malum olduğu üzere Ali İmran suresi en geniş bir şekilde Hristiyanlardan bahseden sure olması hasebiyle ve onlardan da Necran kabilesi dediğimiz 60 kişilik bir kabilenin Allah Resulü'nü tabiri caizse fikirsel olarak, düşünsel olarak, akide olarak bitirmek için tam hazır ve tam kadrolu bir şekilde geldikleri o ekibe hitap eden bölümlerle ne yapılıyor? Onlara gerçek tevhid akidesi, Allah'ın dini bir hakkın anlatılmaya başlıyor. Ve nihayetinde söz hükmünü kaybettikten sonra, artık laf anlamayacak boyuta geldikten sonra lanetleşme ayeti dediğimiz oğullarınız oğullarımız, babalarınız babalarımız, kim haksız ise Allah'ın laneti onun üzere olsun ayetiyle Allah Resulü onlara meydan okuyunca ortadan kaybolup gittiklerini anlatıyor. Ve daha sonra İsa Aleyhisselam'ın gerçek hikayesinin ne olduğu ve Zekeriya Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın o mucizevi yaşantısı ve bakımı üstlenmesi hasebiyle evlat hasretinin yetkinmesi üzerine kısır ve yaşlı olmasına rağmen Allahü Teala'nın ona bir evlat bahşetmesi ve bunun yanında da hem kısır hem de babasız dünyaya gelinmesinin değişik bir örneği olarak da Adem Aleyhisselam'ın hem babasız hem de annesiz olarak Allahü Teala diledikten sonra kün feyekün emri çerçevesinde bu işin gerçekleşebileceğini beyan eden ve Allah'ın gerçek bir ilah ve Rab olduğunu beyan eden delil olan ayetler ne yapılıyor? Sunuluyor. Ayrıyeten Yine Hristiyanlara İbrahim Aleyhisselam'ın öğretileri ile cevap veriliyor ki burada da dinin tarifini yaptığımız üçlü sacaya dediğimiz tevhid, risalet ve mead yani ahiret, hesap günüyle ilgili anlatımlar mükemmel bir şekilde anlatılıyor. Ve bu arada müminlere birle ilgili yani gerçek iyilik, gerçek erdemliliğin ne olduğunu aynen Bakara suresi 177'deki beyan edildiği gibi bir olay anlatılıyor ve tabiri caizse müminler bu tür akidelerin zayıf olması ve bu tür saldırılara karşı nasıl donanımlı olması gerektiği noktasında tabiri caizse Allahü Teala tarafından yetiştirilmiş, olgunlaştırılmış, kemale erdirilmiş oluyor diyoruz. Ve daha sonra kıble ile ilgili, kıblenin neresi olduğu ile ilgili delil olarak da kıblenin Mekke'de kurulan Kabe olduğu ne yapılıyor? Teyit ve tekit ediliyor. Ve işte en sonunda diyor ki işte bunlar Allah'ın ayetleridir. Onları hak ile bildiriyor diye beyan ettikten sonra şu şekilde devam ediyor. Siz diyor yani göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır ve bütün işlerde nihayetinde Allah'a döndürülecektir diye, yani yapmış olduğunuz bütün işlerin iyilik veya kötülük, müsbet veya menfi bütün karşılığının mead dediğimiz, hesap günü dediğimiz ve netice noktada da her konuda son sözü söyleyecek olan, o hükmü verecek olan da kim olduğu? Allahü Teala olduğu beyan ediliyor. Öyleyse ey inananlar, omuzunuzdaki büyük bir sorumluluk taşıdığınızın daima bilincinde olun. Yani siz bir yerde neresiniz? Allah'ın halifesisiniz, yeryüzüne gönderilmiş Allah'ın temsilcilerisiniz ve dolayısıyla siz bu noktada omuzunuzda çok büyük bir sorumluluk ve mesuliyet vardır. Niye? İnsanın diğer varlıklardan, hem meleklerden hem de diğer varlıklardan, hayvanattan farklı olarak nedir? Akıl ve iyi kötüden ayırt edebilme kabiliyeti ve nihayetinde Allah'ın yeryüzündeki halifesi, temsilcisi olma niteliği olması hasebiyle nedir? Omuzunuzda büyük bir yükümlülük var ve biz bunun da siz bilincinde olmanız gerekir. Yani aynen bu tabiri caizse şunun gibi diyelim. Çok üst seviyedeki bir holdingin bir genel müdürü olmak, bir müdürü olmak veya diğer şey olmak arasında nedir? Büyük farklar vardır. Niye? Genel müdür olmakla omuzunuza büyük bir yük ve sorumluluk yüklüyor. Nihayetinde bütün sonuçlardan siz sorumlusunuz ki büyük bir holdingin özellikle derler ki en rahat işten atılabilecek, yarınına güvencesi olmayan elemanı genel müdürüdür.
Genel müdür eğer başarısızsa anında onun işine son verilir. Ama orta segmentte olan birisi idare eder gider, gerekirse oradan emekli olabilir. Çünkü üzerine sorumluluk almamıştır. Onun karşılığında mükafatı da fazla olmaz. Maaşı da fazla olmaz. Ama genel müdüre her türlü yetkiyi verir. Altına arabasını verir. Özel makam şoförünü verir. Ama başarısız olduğu anda anında işini bitirir tarzı. Evet. Burada da tabiri caizse insanın diğer varlıklardan farklı olarak nedir? Bir sorumluluğu var ve dolayısıyla esfele safiliğin dediğimiz hayvanlar gibi hatta daha aşağı seviyede düşebilir. Eğer o aklını kullanmazsa eşrefi mahluk dediğimiz melekler gibi hatta ondan daha üst mertebelere de ulaşabilir gibi. Evet. 110. ayetimizle 112. ayetlerimiz arasında ise siz insanlığın kurtuluş ve mutluluğu için yeryüzüne ve yeryüzü sahnesine çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz buyuruyor. Yani hayata doğrudan müdahale eden toplumsal bir güç olarak insanlara adaleti, doğruluğu, iyiliği emreder ve yaygınlaştırırken zulme, haksızlığa, isyankarlığa, günaha, kötülüklere engel olursunuz. Yani en önemli şeylerden birisi neydi? Emri bil maruf müessesesi. Yani haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ya. Yani bu noktada sükut etmek, durmak diye bir şey söz konusu olmaz. Mümin oturması gerektiği yerde oturacak, konuşması gerektiği yerde konuşacak, kıyam etmesi gerektiği yerde de kıyam edecek. Yani o anki anın vacibi neyi gerektiriyorsa onu yerine getirmesi lazım ki ne yapsın? Onun işlevini yerine getirmiş olsun. Hani şöyle düşünün, iyi bir usta veya ev hanımı yani yemeği kendi haline bırakamaz. Yani her birinin bir kıvamı vardır, bir zamanlaması vardır. Yani karıştırılması gerekiyorsa karıştırılacak, 10 dakika pişirilmesi gerekiyorsa 10 dakika pişirilecek ve sıralamayla soğanından tut diğer malzemelerini sırasıyla koyduğu an yani damak zevki tam manasıyla ve yemek mükemmel bir şekilde olur. Yoksa bütün malzemeleri at ve ondan sonra saldım çayıra Rabbim gayre hesabı, o yemek mükemmel bir şekilde çıkmaz. Niye? Çünkü zamanlama ve sıralamayı güzel yapmadığın zaman ne yapar? Birisi pişer, birisi pişmez, birisi yanar, birisi ham vaziyette olur ve o yemekte yemek olmaz gibi. Evet, çünkü siz Allah'a ve onun gönderdiği bütün kitaplara ve peygamberlere gerektiği gibi inanırsınız. Ki eğer ehli kitap, kitap ehli olarak bilinen Yahudi ve Hristiyanlar da sizin inandığınız gibi inanmış olsalardı, elbette bu kendileri için hayırlı olacaktı. Niye? Nahl suresi 36'da biz her kavme Allah'a ibadet edin, tağuta kulluktan kaçının. Tağut neydi? Allah'ın koymuş olduğu emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsüne mukabil, emrine, zıddına, aksine emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsü koyan her varlık. Ve dolayısıyla la ilahe diyorsun tağutu reddetmekle.
Ondan sonra da illallah demek suretiyle Allah var, emri var, hükmü var, değer ölçüsü var demek suretiyle itaatte, sevgide, ummada, korkmada, duada, adak ve kurbanda bir olan Allah'ın emir ve yasaklarına tabi oluyor ve Allah'a kul oluyorsun. Ve bunu gerçekleştirmek için de ritüeller olan ibadet dediğimiz, Allah'ın rızası gözetilerek yapılan iş ve fiil olarak tarif ettiğimiz ibadetlerle, ki bunun birisi de nedir? İşte buradaki anlatılan emr-i bil maruf müessesesi. Yani mümin iyiliği emreder, kötülükten de nehyeder. Ve böylece nedir? Kulluk bilincini, kulluk görevini yerine getirmiş olur. Bunu getirirken de onun ritüel olan emr-i bil maruf müessesesini, ki biz burada ibadet diyoruz, bir kısmıdır. Yani namaz, oruç, hac, zekat, cihat gibi diğer unsurlarla beraber nedir? Bu kulluk bilincini ve kulluğu yeryüzüne yerleştirmiş olur. Evet, gerçi içlerinde inananlar da yok değil. Fakat pek çokları Allah'a baş kaldırmak suretiyle doğru yoldan çıkmış olan fasıklardır. Yani bunlar içerisinde inanan var ama çok az. Yani çok az kısmı tabi olur. Evet. Onlar size hiçbir şekilde zarar veremezler. Kim? Sizler en hayırlı toplum olmanın gereklerini yerine getirdiğiniz sürece. Diyorlar ki İsrail'in son dönemlerdeki başbakanlarından birine, sizin diyorlar işte öyle bir zaman gelecek ki bir ağacın arkasına saklanacaksınız ve siz yok olup helak olup gideceksiniz deyince, hele diyor öyle bir Müslüman toplum gelsin de ondan sonra çaresine bakarız. Yani önemli olan bizim hazır olmamız. Yani onlar size hiçbir şekilde zarar veremezler. Olsa olsa aranızda fitne ve bozgunculuk çıkarmak suretiyle sizi keskin dilleriyle incitirler. Ve size karşı göğüs göğüse çarpışmaya yürekleri yetmez. Sizinle savaşsalar bile cesaret ve gücünüz karşısında hemen arkalarını dönüp kaçarlar ve hiç kimse onlara yardım edemez. Ve bunun sonucu olarak da 112. ayetimizde Ali İmran suresinde son peygambere iman edeceklerine dair Allah'a verdikleri sözü yerine getirerek Allah'ın ipine, yani Kur'an'a ve müminlerle yaptıkları antlaşmalara sadık kalarak insanların ipine sarılmadıkları sürece nerede olursa olsunlar alçaklık ve zilletten kurtulamayacaklar. Yani bu şekilde onların nasıl zillet, nasıl perişanlık içerisinde olacağının ve akıbetlerinin ne olacağı beyan ediliyor. Zira Allah'ın gazabına uğramak suretiyle veya uğrayarak perişanlık ve miskinlik içerisinde ezilmeye mahkum edilmişlerdir. Evet, böyle oldu. Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyor ve haksız yere peygamberi öldürüyorlar idi. Yani onların yapmış olduğu şey buydu. Yani onlar hiçbir zaman Allah'ın dinine bir hakkın teslim olmadılar.
Evet, böyle oldu çünkü onlar ilahi iradeye baş kaldırıyor ve Allah'ın çizdiği sınırları aşarak iyice azgınlaşıyorlar. Fakat kitap ehlinin hepsi böyle azgın ve zalim kimseler sanmayın diye bir açılım sağlıyor ve 113 ile 115. ayetlerimiz arasında Ali İmran suresinde başlıyor devam etmeye. Onların hepsi bir değildir. Kitap ehli denilen Yahudi ve Hristiyanlar arasında son peygambere iman eden, gece vakitlerinde Kur'an'daki Allah'ın ayetlerini okuyan ve gözyaşları içerisinde secdeye kapanan, samimi, dürüst ve hakkı ayakta tutan, aynı zamanda hakikat ile ayakta duran dosdoğru bir topluluk da vardır. Onlar Allah'a ve ahiret gününe yürekten inanırlar, iyilik ve doğruluğu emreder, kötülükleri engellemeye çalışırlar ve iyilik yapma konusunda birbirleriyle yarışırlar. İşte bunlar da erdemli ve saygıdeğer kimselerdendir. O halde müjde onlara, yaptıkları hiçbir iyilik karşılıksız bırakılmayacaktır. Çünkü Allah kimlerin dürüst ve erdemlice bir hayatı tercih ederek kötülüklerden sakındığını gayet iyi bilmektedir. Yani bu şu manaya gelmez. Onlar yine aynı dinlerinde devam etsinler. Fakat ondan sonra da bu mükafata düçar olsunlar. Hayır. Yani onlar içerisinde bu durumu görüp son peygambere ittiba eden, bağlanan, biz tevhid, risalet ve meat diyoruz ya hani, bu dinin bu risalet kısmında en son peygambere tabi olan. Tabiri caizse olayı şöyle düşünmek lazım. Düşün ki bir sistem <coughs> bir anayasa oluşturmuş. Fakat o anayasa mevcut durumuyla bol geliyor veya dar geliyor. En son şekliyle ise son konjüktüre göre yeni anayasa düzenlenmiş. Sen şimdi diyemezsin ki eski anayasayı ben çok iyi uygularım, son anayasayı kabul etmiyorum. Fakat ben bunu çok iyi uygularım, ondan dolayı ben aynen devam edeceğim. Deme lüksün yok. Niye? En son geçerli olan anayasa nedir? Cari olan kısımdır. Niye? Öbürünün fazlalığı kaldırılmış, eksikliği giderilmiştir. Bu daha sonra da farklılaştırabilir, ayrı bir olay gibi. İşte bu noktada gelen peygamberler ve kitaplar içerisinde en son peygambere ne yapıyor? Onlar da ne yapıyorlar? İttiba ediyorlar. Ama nasıl? Çok az bir kısmı o manadadır. Yani bunlar kendi Hristiyanlık akidesi üzerinde veya son Yahudilerin pozisyonu gibi değil. Yani onu terk edip ne yapıyorlar? Kitaba tabi olan kesimi hitap ediyor, anlatıyor. Evet.
116 ile 117. ayetlerimizde ise fakat nankörce davranarak Allah'ın ayetlerini inkar edenlere gelince diyor, onların ekonomik, askeri, siyasal, toplumsal güçleri yani malları ve çocukları onları Allah'ın gazabından kurtaramayacaktır. Yani ne kadar çok malları, mülkleri, ganimetleri vesaireleri, siyasal durumları varsa da onlar hiçbir zaman Allah'ın azabından kurtulamayacaktır. İşte onlar cehennem halkıdırlar ve ebediyen orada kalacaklardır. Onların bu dünyada güç, egemenlik ve şöhret elde etmek için yaptıkları harcamalar tıpkı kendilerine zulmetmekte olan bir toplumun yetiştirdiği fakat soğuk ve kavurucu bir kasırganın vurup tamamen yok ettiği mahsullere benzer. Yani sen ne kadar yetiştirirsen yetiştir, bir kasırga ne yapar? Onu yerle yeksan eder. Yani sen bir apartman dikiyorsun, istersen 10 kat, istersen 1000 kat dik. Yani 1000 kat diktiğin zaman daha fazla nedir? O rüzgarlara, o kasırgalara, o musibetlere düçar olmuş oluyorsun gibi. İşte kafirlerin emekleri de böyle heder olup gidecektir. Onlara <coughs> Allah zulmetmedi fakat onlar kendi kendilerine zulmetmişler idi. Ey iman edenler! 118 ile 120. ayetlerimiz arasında dönüyor hitap Müslümanlara. Sizden olmayan hiç kimseyi kendinize dost edinmeyin. Evet, önemli bir ayet. Ve sizinle aynı inancı, aynı hedefleri paylaşmayan, gerek kafir gerek münafık olsun, hiç kimseyi kendinize yakın bir sırdaş, bir müttefik ve samimi bir dost edinmeyin. Çünkü onlar size fenalık etmekten asla geri durmazlar. Hep sıkıntıya düşmenizi isterler, size karşı kin ve düşmanlıkları ağızlarından taşmaktadır. Baksanıza sürekli aleyhinize propaganda yapıyorlar. Kalplerinde gizledikleri nefret ise açığa vurduklarından daha büyüktür, daha şiddetlidir. Eğer aklınızı kullanıyorsanız işte zalimleri tanıyıp onlardan korunmanızı sağlayacak ayetlerimizi size açıkça bildirdik diyor ve devam ediyor. Sizler onları seviyorsunuz. Nasıl? İmanınızdan kaynaklanan derin bir şefkat ve merhamet duygusuyla onları seviyorsunuz. İnsan olmasının hasebiyle seviyorsunuz. Yaratılanı severim yaratandan ötürü diyor ya, öyle bir duyguyla seviyorsunuz. Fakat onlar sizi sevmezler. Kafirliğin gereği olan çıkarcılık, haset ve bağnazlık yüzünden sizi sevmezler. Üstelik siz onların inandığı Tevrat ve İncil'e dahil olmak üzere bütün kitaplara inanırsınız. Hak ve hakikat olanına, tahrif edilmemiş olan kısımlarına, onlar ise sadece kendilerine indirilen kitaba bile gerçek anlamda inanmazlar.
Sizinle karşılaştıkları zaman biz de sizin inandığınız gibi inanıyoruz derler. Birbirleriyle baş başa kaldıklarında ise size karşı duydukları kin ve öfkelerinden parmaklarını ısırırlar. Onlara de ki, isterseniz kahrınızdan ölün. Allah <clears throat> eninde sonunda nurunu tamamlayacak, hak dini üstün kılacaktır. Hiç kuşkusuz Allah kalplerin içindeki bütün gizli niyet ve düşünceleri bilmektedir. Ve size bir iyilik ulaşınca buna üzülürler. Başınıza bir kötülük gelince de bundan dolayı sevinirler. Eğer baskı ve eziyetler karşısında direnerek sabreder ve kötülüklerden dikkat ve titizlikle sakınıp korunur iseniz, onların hile, entrika ve tuzakları size hiçbir zarar veremeyecektir. Şüphesiz Allah onların bütün yaptıklarını çepeçevre kuşatmıştır. Ve dolayısıyla her şey onun kontrolü altındadır ve size onların hilekarlığından elbette ne yapacaktır? Sizi koruyacaktır. Yani onlar ne hile yaparsa yaparsın, onların bu hilekarlığı veya onların bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı vardır çerçevesinde ne yapacaktır? Allahü Teala koruyacaktır. Sizin hayır sandığınızda şer, şer sandığınızda hayır vardır ayeti çerçevesinde. Siz yapmanız gerekeni yaptığınız an nedir? Allahü Teala'nın yanında olmuş oluyorsunuz ve koruması altında olmuş oluyorsunuz. Ki insanlık tarihi bunun örnekleriyle doludur diyoruz. İşte sabır ve takva ile neler kazanacağınızı, emirlere uymamakla başınıza neler geleceğini açıkça gösteren canlı bir örnek diyoruz. Ve özellikle geliyoruz Uhud olayına ki Mekke müşrikleri Bedir Savaşı'nda uğradıkları acı yenilginin intikamını almak amacıyla bir yıl daha sonra 3000 kişilik güçlü bir orduyla Medine'ye saldırmak üzere yola çıktılar. Yani ilk şeyde nasıl bir hezimete uğradılarsa daha sonra 1000 kişilik orduyu 3000 kişi yapıp tam teçhizatlı bir şekilde ne yaptılar? İntikal ettiler. Durumu haber alan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarla yaptığı istişare sonucunda düşmanı Medine dışında karşılamaya karar verdi. Ve 1000 kişilik orduyla Uhud Dağı eteklerine doğru hareket etti. Fakat münafıkların reisi olan Abdullah bin Ubey emrindeki 300 askeriyle birlikte Müslümanları terk edip Medine'ye geri döndü. Cepheden rica etti. Geri dönüyor. Düştü 1000 kişi 700 kişiye. Ki bu olay ordu içerisinde karışıklığa sebep oldu. Hatta Müslümanlardan iki grup Seleme oğullarıyla Harise oğulları neredeyse münafıklarla birlikte döneceklerdi. Fakat sonuçta iman ve sadakat duygusu ağır bastı ve savaşmaya karar verdiler. Yani o 300 kişi içerisinde yani ordunun yarısı gidecekti hemen hemen. Ki Peygamberimiz ordusunu Uhud Dağı'nın arkalarına alarak, arka kısmını alarak Mevzilenmişti ki Müslümanları korumak üzere de yakındaki bir tepeye keskin nişancılardan 50 adet okçu yerleştirdi. Ve onlara ne olursa olsun yerlerini terk etmemelerini emretmiş idi. Ki Müslümanlar savaşın ilk anlarında kahramanca savaşıp düşmanı neredeyse bozguna uğratıyorlardı ki içlerinden bazıları dağılan düşmanı takip edip son darbeyi vurmak yerine acele edip ganimet toplamaya başladılar. Ki bunun üzerine tepedeki okçular da ganimetten pay kapma hırsıyla yerlerini terk edip ganimetlere koşuştular. Oysa henüz kesin zafer elde edilmemiş. Ki bu fırsatı iyi değerlendiren Halid bin Velid ki henüz Müslüman olmamıştı ki iyi bir komutan, onun komutasındaki süvarilerle okçuların terk ettiği geçitten girerek Müslümanları arkadan kuşattı ve iki ateş arasında kalan Müslümanlar peygamberin öldürüldüğü haberinin de yayılmasıyla panik içerisinde kaçışmaya başladılar. Ve peygamberin çevresinde kalan bir avuç Müslüman ise vücutlarını siper etmiş, onu düşmanın saldırısından korumaya çalışıyordu derken Allah'ın yardımıyla Müslümanlar toparlanıp yeniden saldırıya geçmek suretiyle düşmanı geri püskürttüler. Böylece korkunç bir yenilgiden kıl payı kurtuldular. Fakat 70 şehit vermek suretiyle büyük bir acı yaşamış ve kazanmak üzere oldukları savaşı da kaybetmişlerdi. Allah'ın Resulü ertesi gün 70 askeri yanına alarak düşmanı bir asker, yani düşmanları bir müddet daha takip etti. Yani bu da strateji, müthiş bir strateji. Yani biz yenilmedik, geri çekilmedik, peşinizdeyiz hesabı ne yapıyor? Onların peşine gidiyor. Ki onların hızla kaçıp uzaklaştıklarını görünce de daha da ileri gitmiyor. Çünkü kendi gücünü de biliyor, kendi de yıprandı, kendi de yaralandı. Fakat taktik ve strateji olarak aynen Tebuk'ta uygulandığı gibi müthiş bir şekilde ne yapıyor? Onların üzerinde daha fazla gitmeden ama duruşunu da göstererek yiğit sen gel hesabı veya ben seni kovaladım hesabı ne yapıyor? Onların maneviyatını sarsacak bir yapı arz ettiriyor. Ve ne yapıyor? Bu şekilde daha ileri gitmeden geri dönüyor. İşte bu savaşta hem sizin hem de kıyamete kadar gelecek Müslümanların alması gereken nice ibretler vardır diyoruz. Ve 121. ayetimizde hitap başlıyor Allah Resulüne. Ey Muhammed hatırla, hani sen Müslümanları Uhud Dağı'nın eteklerinde savaşa elverişli mevzilere yerleştirmek üzere sabah erkenden hanımlarınla vedalaşarak ailenden ayrılıp yola çıkmıştın da Allah bütün olup bitenleri işitmekte ve bilmekteydi diye başlayan İnşallah Rahman gelecek dersimizde 121. ayetten itibaren bu Uhud'daki Müslümanların nasıl bir duruş göstermesi gerektiğini ve elde ettikleri savaşın tam başarı noktasındayken nasıl geri döndüğünü ve buna rağmen Allah'ın yardımı ve desteğiyle nasıl tekrar bu işten kurtulduğunu beyan eden ayetlerle ne yapacağız? İnşallah gelecek dersimizi açmaya çalışacağımızı beyan ediyor. Bugünkü dersimizi hitam erdiriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.